Selam millet, kanalıma hoş geldiniz, ben Mert. Bugün sizlerle beyinlerimizi yakacak birbirinden efsane illüzyonlara bakacağız. Videoya geçmeden önce hepinizi Instagram'a bekliyorum. Oradan da beni takip edin. Bu videoda like atıp güzel bir yorum yazdıysanız ve en önemlisi de sıfır T L'ye ailemize katıldıysanız serice videoya geçiyoruz. Bu ne ya? Aa, adam varmış orada, ben adama hiç dikkat etmedim. Sanki böyle üç boyut gibi değil de iki boyutlu çizilmiş gibi insanlar yapmışlar. Çok güzel ya. Yani garip bir görüntü var ortada. Şu adam hareket etmese ben onun orada olduğunu hiç anlamazdım. Baksanıza şöyle kalemle çizilmiş gibi, yani karalama yapılmış gibi insanlar. Yine ne geliyor üç boyutlu? Kocaman bir şey geliyor galiba. Yere ne çiziyor? Şu ana kadar hiçbir şey anlamadım. Ha, dinozor. Yani güzel bir çizim. Abi tam üç boyutlu gibi değil de illüzyonumsu diyelim buna. Yani üç boyutlu biraz yanlış bir tabir olacaktı çünkü. İllüzyon yaptı ya. Tam bunun bir şimdi açısını güzel gösterince çok güzel olacak. Aynen. Sanki dinozorun bir eli uzanıp ablayı tutmuş gibi mi? Dinozorların da o kadar uzun eli olmaz ki ya. Dinozorların eli bu kadar olur. Yani görmedim de herhalde bu kadar olmalı. Dünyanın en gerçekçi ve en güzel ayna çizimini göreceksiniz şimdi. Bu yetenekse benimki ne? Yani onu bir konuşalım <laughs> önce abi. Bu çok ayrı bir yetenek ya. Bakın aynayı çiziyor. Şu an mesela o kadar da gerçekçi durmuyor. Birazdan öyle bir dokunuşlar yapacak ki aynen o hissedeceksiniz ya ayna olduğunu. Yansımadaki kişi muhtemelen çizenin kendisidir. Abi parmak izleri bile var ve şu an kesinlikle aynı. Hatta ayna da orada. Çizen kişi de o değilmiş galiba ama ayna aynı. Aynı ayna yani. Sen ne çiziyorsun? Sanki yılan gibi hissettim ya. Aynen. Yılan çiziyormuş. Kesin perspektif bir yılan olacak. Yani öyle bir yerden bakınca o kadar gerçekçi duracak. Hiç konuşamadım. <laughs> Öyle bir yerden bakınca o kadar gerçekçi duracak ki. O kadar gerçekçi duracak. Keşke de bu cümleyi hiç toparlamasaydım ya. Ha, elinden eline bir şeyler. Ha, elinden çıkmış gibi. Abi şu görüntüye bakar mısınız ya? Bana şunu bir arkadaşım atsa yemin ediyorum elinden yılan geçti zannederim. Eğer konuştuğunuz, hoşlaştığınız kişinin ismi P ile başlıyorsa bence bu videodaki gibi ona üç boyutlu bir P çizebilirsiniz. E, eğer bunu M olarak da çizebilirseniz bana Instagram'dan atın. Abi şuna bakar mısınız? Yani kağıt harbiden aşağı gidiyor gibi. Yuvarlak. Ha, bu tablete çiziyor. Tablet düzeltti yalnız, orayı fark ettiniz değil mi? Yuvarlak çizimi çok kötüydü. Tablet onu düzeltti. Aynen bakın düzeltiyor. Oraya şimdi gölge. Aa, çok güzelmiş ya. Düzeltme olayını benim çok hoşuma gitti. Akıllı tahtalarda da böyle çizdiğini düzeltiyor diyorlardı da ben hiç görmemiştim ya onu. Harbiden öyle oluyor mu yani? Bir geometri dersinde çizilen bir üçgeni falan düzgünleştiriyor mu o? Daha demin de dediğim gibi eğer konuştuğunuz, hoşlaştığınız birileri varsa bunu çizin gönderin. Adı eğer P ile başlamıyorsa tabii. P ile başlıyorsa <laughs> onu çizin. P ile başlamayanlar bunu çizebilir. Abi şunu bana biri çizip verse yemin ediyorum bayılırım. Çok da bir şey yapamam yani. Hoşuma gider. Bu ne ya? Göz mü bu? Allah Allah. Geometrikler tricky olabilir. Biraz geometrik şekiller kandırıcı olabilir diyor. Ha, o koninin üzerinden baktığınız zaman göz şekli çıkıyor. Tamam, onlar takma kirpik abla. Maske. Maskenin üstüne sen kendi suratını mı devam ettireceksin ya acaba? Kesin öyle bir şey olacak.
Profesyonel bir şey bekliyordum ben senden. <laughs> Bu kadar kötü beklemiyordum. Bu çok kötü ya. Sırada yine yere çizim var. Ne geliyor? Alex Maxiov. Alex Maxiov ne çizdin sen? Ha, yere aşağı doğru gidiyormuş gibi. Anladım. Ee, sonda nasıl bir olay çıkacak? O orta niye boş? Ha, şimdi dolduruyor ortayı. Ortanın demek ki bir olayı var. Aa, oradan sanki bir dışarıya doğru pencere mi var? Yoksa ben mi yanlış görüyorum? Adam orada otururken ha şahın üstüne mi oturmuş, ne olmuş? Satrançla alakalı bir şeyler vardı ama anlamadım ya. Sırada üç boyutlu bir R harfi var. Eğer konuştuğunuz kişinin adında R varsa <laughs> bunu yapabilirsiniz. Yalnız bu da çok iyi ya abi. O R sanki böyle bir delikten çıkmış gelmiş gibi durmuyor mu? Kibritleri yaktıktan sonra o bir tanesi yanmadı. Ha, o çizim miymiş? Ben hiç dikkat etmedim ya ona, hiç anlamadım. Ha, şimdi anladım. Ben de diyorum onlar yandı, bu niye yanmadı? Herhalde bir sihir hilesi falan var. Şu olay çok iyi değil mi ya? Alttan ışığı vurduruyorsunuz. Küçük küçük böyle beton parçalar var. Oradan ışık gelince suratlar çıkıyor ortaya. Keşke benim de bir suratım gibi bir şey olsa da şöyle duvarda. Alttan ışık vurdurunca duvarda ben çıksam. Harika olmaz mı ya? Hatta bunu da satsak. Yuvarlak, tamam. Onu kesiyoruz. Ha, elimize, anladım. Ama bir saniye bir saniye bak. Dur, anlamadım. Sen o kağıdı kestin. Tamam. Kağıdı kestin güzelce. Eline koydun. Burada efekt var işte ya. Abi ilk başta insanın beyni gerçekten allak bullak oluyor. Kağıt olması lazım ve onun oradan böyle bilyenin elde kalması lazım ama bilye aradan geçti gitti. Bozuk para çantası mı bu? Aynen, herhalde içine bozuk para koyuluyor. Para mı çiziyorsun sen? Aynen, para çiziyor ya. Abi param olmayınca para çizeyim demiş bari. Bayağı da gerçekçidir. Abi şöyle efektler atmayın işte, kafam karışıyor benim ya. Bayağı da gerçekçi duruyor ama güzel çizmiş. Kedi çizimi sizce çizim mi yoksa gerçek mi ya? Bence gerçek bunlar, çizim falan değil. Bakayım. Ha, bu iplerle böyle örgü gibi yapıyorlar. Anladım. Yalnız çok gerçekçi durmuyor mu ya? Biraz da korkunç duruyor gözleri. Bu işi yapmaya başlayan kişinin iki bin on beşteki yeteneği bu şekildeymiş. iki bin yirmi ikideki yeteneği de bu şekildeymiş. Gerçekten ben seni bir alkışlayayım. Birebir kedi ya o. Bu ne? Hamurdan hamuru bir şeyin içine sokunca, oradan bastırınca oradan makarna. Ha, ama gerçek makarna değil, anladım. Tamam ya, sebzelisinden. Abi çok gerçekçi durmuyor mu ya? Harbiden canım çekti yani, bence bu gerçek. Ben bu videoların bug'ını buldum ya.
Ben bu videoların bug'ını buldum ya. Harbiden gerçek yapıyorlar, sonra bize diyorlar ki bu illüzyon.
Harbiden gerçek yapıyorlar, sonra bize diyorlar ki bu illüzyondu.
Tabii efendim.
Üç boyutlu bir kalp mi çizmeyi öğreneceğiz yine? Oo, güzel oldu. Bak bu kadar güzel durmasını... Oo, böyle çok iyi duruyor yalnız. Bu kadar güzel durmasını beklemiyordum. Çirkin çizdi çünkü. Abi bu bacağı, bu legoları falan çizdiniz mi ya? Ben gerçekten bacakta bir tane lego falan görüyorum. Böyle delikler falan görüyorum. Legoların arasında bir delik var falan. Peki siz hayatınızda hiç böyle gerçekçi bir yılan çizimi görmüş müydünüz ya? Bu nedir? Bu fotoğrafı al, National Geographic'e koy, yayınlarlar yani. Hiç anlamazlar mı? Parmağının oradan bir yılan başlamış, sarmış elini falan. Abi o parmak harbi yılan gibi duruyor ya. Bu nasıl bir fotoğraf ya? Fotoğrafta manzara var. Ha, manzarayı devam ettirmiş eliyle. Ben de diyorum telefon bir yamuldu yumuldu bir şeyler oldu. Manzarayı eliyle devam ettirmiş. Çok güzel olmuş. Çok mantıklı. Bugüne kadar birçok böyle video çektik de ben hiç böyle bir şey yapan görmemiştim.
Bu ablanın kolu yarım mı ya? Abi ona bakıyorum şu an. Ha yukarıda pembe eli devam ediyormuş. Bir an gerçekten ablanın kolu şuraya kadar falan zannettim <laughs> ya. O kadar gerçekçi boyamışlar ki. Tamam muz olduğunu düşünmedim de kolunun yarım olduğunu düşündüm. Bence bu fotoğraftaki olay biraz daha gerçekçi çizilseydi net yenirdi yani. Ben bakar bakmaz anladım ama biraz daha gerçekçi çizilseydi elinde bir sosisli olduğunu düşünecektim. Ha, burada nasıl bir olay var ya? Bir insanın kolunu görüyorum şu an. Aynen bak şurada bir kol var ama bu altı nasıl görünüyor? Kolun üzerine bir ayna falan mı koymuş? Ama şuradan masanın altından devam ediyor falan. <laughs> Kafam karıştı benim ya. Bu kol delik mi? Kolun herhalde şu kadarı falan yok. Abinin olayı ne? <clears throat> Orada dokunduğu yerler. Ha o insanlar kayıp düşecekmiş gibi oluyor. Sanki abi kendi yapıyormuş gibi ama çok gerçekçi olmuş ya. Gel. Abla yalnız kimse yürüyemiyor ki. Her gelen bir kayıp gidiyor, bir şey oluyor. Şimdi de pergelle bir şey çiziyor. Tamam yuvarlaklar, üçgen. Kesin üç boyutlu külah. Ben öyle hissettim. Külah gelecek gibi oldu ya. Tamam tek ihtiyacınız biraz yaratıcılık diyor. O bizde var zaten. Bayağı da güzelmiş de insanın bir beyni gidiyor ya. Abi o kağıt, ha başka bir kağıt. O, aa, o onun üstü, anladım. Dünyanın en kafa karıştırıcı videosu. Şuradaki olay çok garip değil mi ya? Yani çözdük, evet efekt var ama çok garip bir video. Yani o aynanın içerisinden o ipin geçmesi falan çok garip. Baksanıza o efekti falan nereden attınız ya siz? Ya da o adam ipi nereden çeviriyor? Abla da diyor ki makyaj ve biraz bant. Makyaj yapıp bant yapıştırıyor. Acaba sonuçta ne çıkacak? Ha şerit şerit bir şeyler yapıyor. Aa şu an kafam karıştı. Bir saniye. <laughs> Gözüm bozulmuş gibi oldu. Ablanın suratı ne güzel olmuş öyle. Abi blurlanmış gibi böyle surat bir garip falan, insan bir algılayamıyor ya. Buna ufaktan bir alkış. Evet gençler, bir videomuzun daha sonuna geldik. Birbirinden efsane, beyin yakan illüzyonlara baktık. Kimlerin beyni yandı, kimlerin beyni normal bir şekilde yerinde duruyor, yorumlara yazsın. Eğer videoyu izlerken eğlendiyseniz ve her gün böyle eğlenceli videolar istiyorsanız hemen aşağıdaki abone ol tuşundan ücretsiz bir şekilde ailemize katılmayı ve onun yanında bir like tuşu var ya, onu paramparça etmeyi unutmayın. Şuradan diğer kanallarımıza da abone olabilirsiniz. Hepinizi bekliyoruz. Şuradan da diğer videolarıma göz atabilirsiniz. Hoşçakalın.